Abi ne güzel lan orospu çocuğu.
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Android kullananlar orospu mu?
Neye kalktı? Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? Dişi yok bu yayında, dişi yok. Nasıl kalkıyor? Ne kalkıyor?
Sen kime vurdun lan? Ha vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi?
He sikeceğim, ne olacak?
Bu dolabı nasıl kırdın sen amına koydum çocuğu? bu dolabı nasıl kırdın?
Ya sikerim sen amına koyarım.
Anne, benim ne var?
Kardeşim arama. Arama arama, sen anlamıyorsun ha.
Ben annene vermiştim o gece, annene iki bin T L vermiştim. Annene. Taha Yasin annene vermiştim iki bin T L. Annene sor, o bilir. Okey?
<laughs> Ayıp değil mi lan?
Ha bak bak ne yazmış, gel gel.
Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor? Sen ateist misin?
Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Arkadaşlar bu kamera şakası.
Kapıyı açan size diyecek ki, ma bırçı oğlu bırçı ne bekliysen içeri gel.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Osman Gültekin sen misin? Lan ne var ne?
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
Sana, sana kabaran bir şey var.
Ne oluyor lan? He? Anlatacağım. He? Ne var ya sen amına koyayım?
Boşuna çekme ama oğlum.
Niye amolu?
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?